otuz beş yıl müzisyenlik yaptım, müzisyen olarak çalıştım. Türkiye'nin belirli yerlerinde piyanist şantörü olarak program yaptım. on bir yıl Elazığ Müzik ve Sanat Derneği Başkanlığı yaptım. dört festival düzenledim. Ulusal anlamda Necat Uygur Tiyatro Festivali. Tabii bu e, şehir hayatının stresi, yorgunluğu, koşuşturması beni doğayla iç içe olmak için bir nevi zorladı. Hayat şartları, insanların insanlara karşı olan tutumu, bakış açısı beni şehir hayatından kopardı. Yedinci yılıma giriyorum. Yedi yıldır dağda yaşıyorum tek başıma. Bütün ihtiyaçlarımı doğadan karşılıyorum mümkün olduğu kadar. Hiçbir şekilde e, paket yiyecekler, hazır yiyecekler, pakete giren yiyeceklerin hiçbirini kullanmıyorum. Doğada yaşamam, doğaya, dağa, taşa, toprağa bir nevi aşık olmama sebep oldu. Her geçen gün doğayı daha iyi tanıyıp daha iyi anlıyorum. Ağaçları, bitki örtüsünü, hayvanları ve öyle bir tutku oldu ki bende artık normal yaşantımda dağda, doğada geçirmezsem bir e, sorun oluyor sanki bende. Şehire, kalabalığa inemiyorum. Yalnız yatmaya alıştım. Biri yanımda olduğu zaman yatamıyorum. E, tamamen doğanın güzelliklerinden faydalanıyorum. Saygıdeğer hocam Haldun Dormen, e, Gül Sunal, Kemal, rahmetli Kemal Sunal'ın e, eşi Gül Sunal. Onun haricinde o da yine rahmetli oldu. E, Sayın hocamız Necat Uygur. E, onun çocukları, buradan hepsine de çok çok selam söylüyorum. Besat Uygur'a, Ahmet Uygur'a. Bu kadar böyle işte e, kalabalık, stresli bir ortamdan son yedi yılımı dağda geçiriyorum. Doğada geçiriyorum. Bana yetiyor zaten. Paraya ihtiyacım yok, zamana ihtiyacım yok. Zamanla bir işim yok. Yetişeceğim bir yer yok. Böyle bunun gibi e, birkaç yer yapmışım. Artık o anki ruh halime göre nerede kalacaksam, e, doğayı nerede izleyeceksem o gün orada karargahımı kuruyorum. Ruhumu dinlendiriyorum. Zaten ruhumu dinlendirmek için şu anda burada bulunan bütün canlılar, ağaçlar dahil olmak üzere bana yardımcı oluyorlar. Onu hissediyorum yani. Planım son nefesime kadar. Artık e, bundan sonraki planım Anadolu'yu gezmek. Her gün bir yerde.
Anadolu'nun güzelliklerini, tabiatı, doğayı gezmek çok istiyorum. Bir tarafa gitmememin sebebi biraz tecrübe edinmek. Çünkü doğada e, kalma, doğada yaşam şartları nasıl, nelere ihtiyacım var, nerede kalınır, nerede yatılır, nerede daha emniyetli. altı yıl içerisinde bir tecrübe edindim. yedi yılda e, ettiğim tecrübe sadece bir deryada damla olarak düşünüyorum. Ama ben o damlaları biriktirerek, biriktire biriktire yüreğime serpiştirerek böyle her geçen gün doğayla ilgili, doğa hayvanlarıyla ilgili çok güzel şeyler öğreniyorum. Gördüğüm güzel olan yerleri, köyleri, tarihi yerleri aynı zamanda kameraya alıyorum. Ve bunu kendi özel YouTube kanalımda yayınlıyorum. Bu güzellikleri insanların görmesini de istiyorum.
Baykuş kondu gel hele gel hele gel hele gel hele. Gel hele gel hele. Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köy tanınmıyor, gel hele gel hele gel hele gel hele gel hele gel hele.